Onun da emin olması için istediği kadar beklerim. Acelem yok.
Zaman sizin için önemli olmalı aslında.
Ben bunu bir avantaj olarak görüyorum. Gençlikteki hırslar, telaşlar çok geride kaldı. Şimdi sadece mutlu, huzurlu, telaşsız, dolu dolu yaşamak için telaşım var. Tabii bütün ailemle birlikte. Hayat arkadaşımla, çocuklarımla.
Bu ne büyük aşkmış böyle. Yanı başımda ne yangınlar yanıyormuş da. Oo, Matmazel Deniz.
Hoş geldiniz Firdevs Hanım.
Sizinle karşılaşamadık bugün. Çocuklar da yokmuş.
Yürüyüşe çıkmıştım, bilseydim.
Neyse, bundan sonra sık sık görüşeceğiz nasılsa. Akraba oluyoruz, haberiniz vardır.
Evet, çok sevindik.
Hoşça kalın.
Güle güle. Bihter Hanım'a selamlar.
Siz de çocukları öpün benim için.
Nihal, çikolatalı kekten de al yanına.
Tamam halacığım, alırım.
Beşir, hadi.
Yiyorum Arsen anne.
Sen de herkese anne anne diyorsun.
Bana anne demesi hoşuma gidiyor. Nasıl özlemişim hepinizi.
En çok Beşir'i biliyorum.
Hadi onu da kıskan.
Yeter Bülent, sen çok fazla oldun artık.
Şaka yaptım.
Git elini yüzünü yıka da gel hadi.
Hadi.
O da büyüyor ablası. Bu kadar hırçın konuşmaya alıştırırsan hep böyle gider. Olmaz. Sen alttan alan olacaksın.
Nihal de öyle yapıyor zaten. Bülent sağ olsun bazen sınırlarını zorluyor ablasının. Akşam için bir eksik falan var mı? Gidip alayım aşağıdan.
Yok yavrum, her şeyimiz hazır. Bir salata yapacağım. Yarın birlikte iner bakarız eksiklere. C deyip kaçmak yok. Kalacaksınız birkaç gün değil mi?
Belki de babam evlendikten sonra temelli gelir senin yanında kalırız. Hiç belli olmaz.
Kim evleniyor kim?
Hay Allah, bilmiyor muydun? Bak sürprizi bozdum, görüyor musun?
Doğru mu gerçekten? Kimle?
Firdevs Hanım'ın kızı Bihter'le.
Firdevs Yöreoğlu'nun kızıyla mı?
Niye gittin ona? Adnan'ın evine niye gittin söyle.
Sakin ol, panik yapma.
Eğer ondan da para istediysen, eğer Nihat gibi onu da ikna ettiysen...
Ne yaparsın? Adnan'la evlenmekten vaz mı geçersin?
Onunla evlenmeme engel olamayacaksın. Adnan beni seçti. Beni, beni. Bu gerçeği değiştiremeyeceksin. Ondan faydalanmana fırsat vermeyeceğim. Bir kuruşunu bile alamayacaksın, izin vermeyeceğim. Onun sahip olduğu her şey bundan sonra benim aynı zamanda. Senin için açılmayacak o kasa. Boşuna heveslenme.
Ben bu kadını tanıyorum. Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras. Ne kadar babamın kızıyım desen de sen benim kızımsın Bihter. Seninle gurur duyuyorum.
Hı, gelinliği güzelmiş.
Hı hı.
Bihter'in amcanla evleneceğine gerçekten sevindim. Etrafımda bir tehlike daha eksildi.
<laughs> Yok artık.
Neden? Değişik bir tip.
Soğuk, kasıntı, küstah.
O yüzden mi ablasını seçtin?
Saçmalama Bihter. Hiçbir zaman benim tipim olmadı ki.
İsabet. Bak, amcanın kısmetiymiş.
Helal olsun güzel kız.
Nereye kadar yürüdünüz?
Bebeğe yürüdüm. Oturdum bir kahvede.
İyi yapmışsınız.
Adnan Bey, eğer isterseniz yarın giderim Nihal'lerin yanına. Sabahtan giderim.
Teşekkür ederim.
İzninizle ben biraz bahçeye çıkacağım.
Ee, Deniz Hanım, hata mı ediyorum? Evlenmek konusunda.
Siz öyle mi hissediyorsunuz?
Ben seviyorum.
O halde hata değil. Ne olursa olsun denemeye değer.